Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün e, evrenden mesajlarla, aynı zamanda yüksek benliğinizden mesajlarla ve aynı zamanda kalbin bağlantıları destesiyle sizlere mesajlar vereceğim. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Tabii ki burç burç yaptığım için yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı öncelikle oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili yengeçlere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Başlayalım bakalım. Devam ediyorum. Şimdi yüksek benliğinizden mesajlar alacaksınız. Evet, son destemizden de alalım. Kalbin bağlantıları destesi. Burada da ilişkilerle alakalı mesajlar vereceğim arkadaşlar size. Aklınızdaki kişiden en doğru ve en net mesajları her zamanki gibi alalım bakalım.
Evet, hazır mıyız? Haydi bakalım. İlk kartımız nedir? Dayanıklılık kartı çıktı arkadaşlar. Bakalım hangi mesajı verecek bize. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin, hayallerine bağlan diyor. Hani böyle biraz e, yapsam mı yapmasam mı dediğiniz noktada gerçekten hayallerinize bağlanmanız, onlara inanmanız ve bir adım atmanız çok çok değerli olacak arkadaşlar. Evet, şimdi durma zamanı değil diyor. Devam etme zamanı. Azminin karşılığını da alacaksın diyor. Güzel. Devam edelim. Evet, dersler. Biz bu dünyaya arkadaşlar tabii ki derslerimizi almaya geliyoruz. Ee, çok güzel bir mesaj. Diyor ki ruhsal gelişim yolculuğunuzda size yardımcı olacak ruhsal dersleri öğreniyorsunuz. Kendinize karşı sabırlı olun diyor. Tabii burada sabrınızla döneni, sabrınızla da e, böyle e, ne bileyim sınanabiliyorsunuz. E, çünkü o dersleri almak çok da kolay olmuyor bazen arkadaşlar. O yüzden sanki bu zaman diliminde sevgili yengeçler o dersleri alacaksınız. Ruhsal gelişiminiz için, yolculuğunuz için e, sanki bunlar gerekli. Yeni dersler sanki sizin için geliyor. Ama kendinize karşı sabırlı olun diyor. Evet, o dersleri bitirin diyor. Evet, iç dökmek. Hani bazen e, ne bileyim bir arkadaşınız olabilir, sevdiğiniz bir kişi olabilir, ailenizden biri olabilir. Hani böyle içimizi dökmek isteriz ya. Sanki bu zaman diliminde böyle bir e, durumla karşılaşabilirsiniz, içinizi dökmek. Bir şeyleri artık ne bileyim içinizdekileri tutmamak e, durumları olabilir. Ve diyor ki stres, öfke ve kaydı, kay, e, kaygıdan uzaklaşma zamanı diyor. Artık bütün bunları bırak diyor arkadaşlar. Kaygıdan uzaklaş. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin diyor. Artık içini dök diyor arkadaşlar. Sanki bir şeyleri biriktirmişsiniz içinizde. O yüzden biraz da artık onları bitirme zamanı gibi.
O yıldız kartı çıktı. Yıldız kartı tabii ki çok güzel bir enerji. Bir kere parlayacağınız bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Eğer hayatınızda sıkıntılar varsa bunların bitişini sembolize ediyor. Ee, güzel günlerin gelişini temsil ediyor yıldız kartı. Ee, ve diyor ki yıldızları hedefleyin. Mevcut olanla yetinmeyin. Hedeflerinizi daha yüksek e, yükseklere koyun. Daha iyisini hak ediyorsunuz diyorsun, diyor arkadaşlar. Evet, yani yıldız kartı en güzel kartlardan biridir. E, sanki o ışığınızla e, başka kişilere de ışık olabilirsiniz. E, çünkü o kadar güzel bir aura vardır ki e, yıldız kartında. Gerçekten kişiler size de çekilebilir. Güzel günler, mutlu günler sanki sizi bekliyor. Başarılı günler sanki sizi bekliyor bu anlamda. Evet, biraz da kendini şımart diyor. Bazen kendimizi şımartmayı e, ne bileyim belki e, hayatın ritminden bunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz. Ama burada diyor ki tam da zamanı. Bakın, güzel güzel kendinizi şımartın. Kendinizi e, dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizlik iyi gelecek diyor. Hani ne istiyorsanız burada e, gerçekten biraz kendinizi şımartmak, biraz böyle e, istediğiniz şeyleri yapmak çok çok değerli olacak. Biz bazen başkalarını şımartıyoruz ama kendimizi es geçiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi evrenden mesajlar bitti. Şimdi e, yüksek benliğinizden mesajlar alacağım. Aynı zamanda yüksek benliğinizden bir soru da sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kartımızı açtık. Evet, yüksek benliğiniz diyor ki işe koyulma zamanı. Demek ki bu zaman diliminde bir şeyler artık yerini bulması gerekiyor arkadaşlar. Burada da bakın bir zaman mefhumu var. O yüzden artık durma diyor. Artık harekete geçme zamanı ve işe koyulma zamanı diyor. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki aklınla anlaşmaya e, çalışma, pardon. Evet, doğru söylemişim. Aklınla anlamaya çalışma. Zihinler bazen çok sınırlıdır. Sezgini kullan diyor. Demek ki bu zaman diliminde biraz da sezgilerinizi kullanmanız gerekiyor. Yengeçler de zaten sezgiseldir. Evet.
Devam edelim bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki kartımız, hayal kırıklığına rağmen tüm hayallerini gerçekleştirme yolundasın diyor. Hani belki kırıldın, belki döküldün ama pes etme. Hayal kırıklığına rağmen tüm hayallerini gerçekleştirme yolunda bir adım at diyor burada. Bakın burada da adım at diyordu ve işe koyulma zamanı diyordu. Evet, devam ediyoruz. Şöyle görsellerini de gösteriyorum size. Tam olarak deneyimlediğinde anlayacaksın diyor. Sanki öyle bir durumunuz var ki tam olarak sizin e, deney kazandığınızda bu durum olacak. Tam olarak deneyimlediğinizde anlayacaksın bu durumu diyor. O durum neyse artık. Devam ediyoruz. Ha, burada diyor ki bir de arkadaşlar biraz temel ihtiyaçlarına odaklan diyor. Evet. Temel ihtiyaçlar, yeme, içme, ne bileyim gezme, temel ihtiyaçlarına odaklan diyor. Hani burada şımarma gibi sanki. Bir şeyleri sanki e, es geçiyorsunuz gibi. Şimdi kalbin e, bağlantılarından mesaj vereceğim. Aklınızdaki kişi bakalım size hangi mesajları verecek? Hep birlikte görelim. Birinci karttan açtım. Evet, diyor ki nihayet. Buraya kadar gelmişken şimdi pes edemezsin. İstemiyorum. Çünkü sonunda her şey her şeye değecek diyor. Aa evet. Buraya kadar gelmişken pes etme diyor. Evet, aklınızdaki kişi. Çünkü sonunda her şeye değecek diyor. Ben eminim diyor. Devam edelim. Aa, burada da bir maske var. Aklınızdaki kişi biraz maske takıyor olabilir. Ee, ve taktığı maskeyi çıkarıp gerçek duygularını itiraf edebilecek kadar cesur olmayı istiyor. Hani biraz kendi e, sanki cesur değil ama bunu yapmak istiyor. Evet. Taktığı maskeyi çıkarıp gerçek duygularını artık itiraf etme zamanı onun için. Sanki böyle bir size itiraf gelecek arkadaşlar. Cesur itiraflar gelecek sanki. O yeniden doğuş ilişkilerde. Evet, yeni adımlar, yeni başlangıçlar, yeniden doğuş. Sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz şey geri gelecek ve imkansızın mümkün olduğunu olduğuna tanık olacaksınız diyor. Yani burada sanki bir retro var. Belki ex partneriniz geri gelecek. Evet, böyle bir durum var sanki.
Yeni doğuş kartıyla sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz şey geri geliyor size. Aa, evlilik çıktı arkadaşlar, var mı böyle? Bu zaman diliminde evlilik hazırlıkları, yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Evet. Diyor ki sizi tam evlenmelik birisi olarak görüyor diyor aklınızdaki kişi. Evlilik için güçlü bir çaba sarf etmesi, e, sarf et, ay konuşamadım. Sarf etmesini sağlıyor ve ona ilham oluyorsunuz diyor. Yani aklınızdaki kişiye ilham, ilham olan bir durumdasın diyor. Evet. Evlilikler, umarım güzel evlilikler olur hayatınızda. Demek ki yengeçlerde böyle bir durum var. Evet. Son kartımızda diyor ki ateşli tutkular. Evet, size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu ve e, şehvet ve aşk arasındaki farkı anla, e, anlamanızı zorlaştırıyor diyor. Evet. Burada sadece sanki tutku ve aşk var. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu ve arzu, şehvet ve yani şehvet de var içinde arkadaşlar. Hani böyle masum değil de e, sanki ikisinin karışımı gibi. Hem şehvetli hem aşk dolu bir durum sanki yaşayacaksınız. Evet. Şimdi eriller ve dişiller. Bakalım ne söyler? Şöyle eril enerjiden aldık. Dişilden de şöyle alalım. Evet, eril bakalım ne söylüyor? Aa, güzel bir mesaj geldi sanki. Diyor ki, sen olmazsan ben ne yaparım dedi eril. Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor diyen bir eril enerji var. Dişillerde de aa ikiz ruh çıktı arkadaşlar. Evlilikler de var bakın burada. Maskeler de düşüyor. Evet, güzel mesaj geldi. Burada da ikiz ruhla dişil enerji adına. Biz ilahi plan tarafından bir olarak e, yaratıldık diyor. Evet, ikiz ruhlar sanki e, olabilir arkadaşlar. Evet.
Yani aklınızdaki kişi ikiz ruhunuz olabilir ya da eşiniz olabilir. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, kartlarımızı seçtik, bitirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.